Neymiş o cevaplar? Taner neyi öğrenmeni istedi? Konuşsana.
Orası seni hiç ilgilendirmez canım.
Ayça, sabrımı zorlama.
Sakin ol, kızma hemen. Ben sadece işimi yapıyorum.
Peki o söylediğin zırvalar neydi? Bu radyo bayağı şeye şahit olmuş falan. Yok sayfalara sığması zormuş.
Orasını sen daha iyi bilirsin Ceren. Hafızanı biraz zorla, ne demek istediğimi anlarsın.
Ne demek istiyorsun? Allah'ım çıldıracağım ya. Günlüğüm. Günlüğümü çalmış.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor.
Neredesin? Of.
Canım ben de çok heyecanlıyım. Kampanyası düşündüğümüzden daha çok ilgi görecek. Tamam, ben de en geç bir saate yanınızda olurum. Tamam canım, öptüm. <gasps> Ceren'cim.
Anne lütfen şimdi hiç sırası değil.
Aa, Ceren ne oldu? Ceren? Ah.
Of nerede bu nerede?
Kızım ne arıyorsun, ne bu telaş?
Anne günlüğüm nerede? En son buraya koymuştum bulamıyorum. Nerede bu?
Günlük mü? Sen günlük mü tutuyordun?
Evet tutuyordum. Ama şimdi bulamıyorum. Anne bu odaya kim girdi en son?
Kızım kim ne yapsın senin günlüğünü? Belki başka bir yerde unutmuşsundur.
Hayır buradaydı diyorum anlamıyor musun? En son bu çekmecenin içindeydi.
Canım sinirlenme, altı üstü bir günlük. Çıkar bir yerlerden. Hadi gel bahçede oturup anne kız kahve keyfi yapalım. Ne zamandır baş başa kalamadık, özledim seni.
O günlük benim hayatım anladın mı? Kahve falan içmek istemiyorum. Ya rahat bırak beni of ya lanet olsun.
Ceren? Of. Ceren'cim, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Ceren? Ceren ne oldu? Hay Allah, ne oluyor acaba yine?
Nasıl ama?
Çok güzel olmuşsun kızım.
Hala sen beğendin mi?
Diyecek hiçbir şey bulamıyorum canım. Harikuladesin.
Anne ya, hani benim taşlı bir kolyem vardı. Onu gördün mü?
Odanda olması lazım kızım.
Ya, aradım aradım bir türlü bulamadım. Ne güzel bu elbisenin üstüne o kolyeyi takacaktım.
Bu modele kolye takmaya gerek yok zaten. En iyisi bileklik tak.
Canım canım.
Buna bir bak.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, çok.
Elbisene çok yakışacak.
Hoş geldin oğlum. Aa, o ne öyle?
Smokin.
Yoksa bizden habersiz evleniyor mu?
Anne ne alakası var? Gülfem'le konsere gideceğiz onun için.
Hani o iş bitmişti? Duyarlarsa ne diyeceğim Mürüvvet Hanımlara?
Merak etme, haberleri var. Davetiyeyi de zaten Ceren Hanım verdi.
Bunu nereden buldun peki?
Arkadaşımdan aldım. Ama taşırken çok kırıştı.
Hay Allah'ım, iş çıkarıyorsun başıma ha. İyi hadi hadi. Ben ütülerim. Sen git masayı getir.
Geldim geldim, patlama. Aa, Ceroş sen miydin? Ben de bakkalın çırağı diye fırça atacaktım. Ne o öyle alacaklı gibi? Ay yine heyheylerin üstünde bakıyorum. Ne oldu? Ne bu halin?
Bittim ben. Her şey bitti, mahvoldum.
Ne diyorsun sen? Bana bak, yoksa Mehmet'e bebeği mi söyledin? Ah, şimdi yandık işte.
Daha kötü. Ayça günlüğümü almış.
Ne? Ne o kızım öyle, ilkokul çocuğu musunuz siz ya?
Her şey o günlüğün içinde yazılı. Mehmet'e karşı hissettiğim her şey. Anladın mı şimdi? Taner'e verecek onu.
Aa, şekerim, fikrine bayıldılar. Hala onu konuşuyorlar aşağıda.
O zaman övgüleri kaçırmasam iyi olur.
Sahi senin odana girmişti. Acaba o zaman mı aldı? İyi de Ayça neden böyle bir şey yapsın ki?
Hep Nermin teyzenin başının altından çıktı bunlar. Aptal kadın. Taner'e Mehmet'i sevdiğimi söylemiş.
Bizim Nermin. Seninle ne alıp veremediği var ki?
Bilmiyorum. Geri zekalı.
İşler iyice sarpa sardı. Hep senin hatan bunlar Ceren.
Bir sen eksiktin Büdü. Ben gerekeni yapıp Nermin'le konuştum ama Taner kuşkulandı bir kere. Aptal kafam, anlamalıydım. Ya of, bana soğuk davranmasının nedeni buydu. Ayça'yı bu yüzden tuttu.
Ah Ceren ah. Ne yaptın sen? Nasıl bu hale geldin?
Oğlum nerede kaldı kardeşi?
Gelir şimdi, merak etme.
Düştüğümüz hallere bak. Küçücük çocuktan medet umuyoruz.
Öyle deme Hamido. Küçük ama öyle bir oynuyor ki. Fırıldak gibi. Messi'nin kopyası.
Selam.
Oo Samet.
Nerede kaldın gevşek?
Hadi otur. Zaten yeterince zaman kaybettik. Bana bakın beyler. Bugünden itibaren turnuva başlayana kadar kampa giriyoruz. Bundan sonra herkes kendine dikkat edecek. Öyle chatleşmek, Face'e girmek yasak. Akşam 10 dedi mi herkes yatağa.
Tanker, ya biraz ağır olmadı mı?
Aynen hacı. Bari şu Face'i serbest bıraksan he.
Of! Bu ne ya? Daha baştan su koyuverdiniz. Hem Face'e sanki bir icraatınız var.
Şş. Vallahi doğru diyor. 2 yıldır resmen mesai yapıyorum. Daha bir kız düşürmüşlüğüm yok.
Hadi herkes ayağa. Hadi. Hadi kalkın. Hadi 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 hadi.
Oy.
Şimdi ısınma hareketleri yapıyoruz. Hadi. Hop. Hadi. Devam.
Kahretsin, kapalı hala.
Akılsız. Oturmuş bir de marifetmiş gibi her şeyi yazmış. Kendi eline yakalandın işte. Hani aşıktın sen Taner'e?
O defteri gördükten sonra Taner benim söylediklerime inanır mı sanıyorsun? Hayır. Buna izin vermeyeceğim.
Şaşkın. Neye izin vermiyorsun? Çoktan Taner'in yanına gitmiştir.
Eğer öyle bir şey yaparsa onu...
Annen.
Beni sorarsa günlüğü bulmuş sorun kalmamış dersin. Şimdi bir de onunla uğraşmayayım.
Ceren. Bak yine aynı şey.